Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Oyun Baba. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'tayız arkadaşlar. Ben azıcık kastım arkadaşlar bu şekilde yani. Gördüğünüz üzere şöyle karakterlerim var. Daha arkadaşlar iki saat üç saat önce falan yükledim. iki üç saattir zaten oynuyorum. Ee, işte arkadaşlar bu şekilde. Ee, şu kasa açmayı düşünüyorum bugün, böyle büyük kas, büyük kutu işte. Ne bileyim buralarda da var mesela, işte büyük kutuyu falan almışım. yirmi elmas falan filan bir şeyler diyor işte. Arkadaşlar bugün klasik oynayacağız yani. Savaş topu değil de ben bir elmas kapmacada oynayayım direkt yani. Girelim böyle. Arkadaşlar gördüğünüz üzere internet tam çekiyor. Ama bazen internet hatası verebiliyor. Arkadaşlar internet hatası verirse zaten ben videoyu durdururum. İnternetin hatası geçtikten sonra da şey yaparım, başlatırım arkadaşlar. Fazla iyi oynayamıyorum dediğim gibi. Yani fazla iyi oynayamıyorum. Ee, daha yeni yükledim bu arada. Dediğim gibi iki üç saat falan oldu. Bunu falan güçlendirdim yani arkadaşlar kısaca. Fazla bir şey de güçlendirmedim. En fazla bunu güçlendirdim arkadaşlar. Bu arada elmasları kaçırdık. Ee, bu çünkü arkadaşlar bildiğimiz taramalı silah gibi tarıyor yani. Ben zaten bunun bu özelliğini seviyorum. Bir dakika, trene çarpıyormuşuz. Bunun trene çarpmak da çok kötü abi burada ya. Şimdi bir dakika arkadaşlar, hemen bir yeniden bir geçelim. Şurada bir şey var. Benim arkadaşımı öldürüyor bir saattir. Evet, arkadaşımı kurtarmaya çalışırken ben de kendimi feda ettim. Bu arada on iki saniyemiz var. Artık bayağı güzel bir şeyler toplamamız lazım. Hadi artık. Videodayken güzel oynayamıyorum fazla arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kus. Arkadaşlar elimde sekiz tane vardı. Abi sekiz taneyi de kaptırdım. Yalnız birinin elinde sekiz tane var. Abi o hepsi orada. Abi. Öl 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 öl. Adamda on iki tane var. Adamda on iki tane var. Adamı korumam lazım. Abi bak arkadaşımızda on iki tane var. Arkadaşımızı korumam lazım abi. Bende zaten hiç yok abi. O tam tam kazanıyoruz. Okey dört üç iki dört tamam. Kazandık. Keselim abi, tamam. Okey. Güzel oynadık ilk maçı. Tamam, artı sekiz almamız yeterli arkadaşlar kupa olarak. Hadi bakalım geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz altı yüz kupayım yani. Bayağı oynadım ben oyunu iki saat falan. Olmaya çalıştım yani. Bir bin kupa olacağım arkadaşlar. Ben bugün zaten bin kupa olurum kolay, rahat. Bugün yükledim. Bugün de günde arkadaşlar illa bin kupa olacağım yani ben.
Öyle diyeyim ben size. Şurada biri var. Tamam mı? İkide bir bize alay ediyor. Ya ben neden bunları dedikten sonra hemen yanıyorum ya? İşte bak o çok kötü oluyor abi. Oyunda birinci olduğum kısımlar var. Evet, ondan emin olabilirsiniz ama ben neden onu gittim de onun şeyini harcadım. Yolla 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 yolla. Okey. Doğsunlar yine ateş ederim ben. Aa, dur elmas. Bedava elmas. Yolla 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 yolla. Vur vur kır kır, kır kırbacı kır. Allah. Evet. Bu arada elmasları da kaptırıyoruz abi. Biz elimize güzel elmas geçerse saklanacağız arkadaşlar. Bu taktiği de unutmamamız lazım. Elimize diyelim bayağı bir elmas geçti abi. Direkt saklanmamız lazım. Ve ölmüyor abi, ölmüyor. Kaç can? Abi dört canım kaldı. Abi tren. Aa, sıyırdım. Abi vur vur vur. Aha ya abi. Ya adamın da küçücük canı vardı ya. Onu öldürseydi güzel olurdu. Bir dakika nerede? Aha şu şu şu. Aha bak bak bak. Aha. Gel buraya. Gel buraya gel buraya gel buraya. Adamda yedi tane var abi ya. Yeter artık. O adamı öldürsek zaten bizim şu an. Hadi. Abi şu adamda yedi tane var. yedi tane var ya. Bunda dört tane var. Bende de iki tane var. Bir dakika abi. Hayır hayır. Adamda kaç tane oldu? Hayır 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 hayır. Şunu öldürün. Gebert gebert geber geber. Onda yokmuş hiç ama olsun. O ölmüş zaten arkadaşlar. Onda bayağı yeter ama artık lan. Abi çok elmas kapmaca oynadık. Bir de ben karakter değiştireceğim yani. Bunda da fazla güzel oynayamıyorum. Ee, şunla abi bak bununla şurası çok güzel oynanıyor abi. Hesaplaşma tek. Sadece taramalılar sıkıntı oluyor. Hani yak, yakın yakın yakınız ya böyle. Herkes birbirine çok yakın ya arkadaşlar. O zaten çok güzel oluyor. Bakın birbirimize çok yakınız. Ee, bir de bu yakın mesafe için çok iyi ya. Direkt tarayabiliyoruz. Evet. Mesela bak o uzak mesafe için. Ve abi o güzel elbise çıkartmış. Yakından yakından daldığımızda abi hiç sıkıntı yok. Tamam aldım bunu. Bir canımızı dolduralım. Abi bunun taktiği adam öldürüp gizli gizli adam öldürüp saklanmak. Mesela bunun gibi yapmayın. Yani şu an benim gibi de yapmayın. Canıma bakın. Ama yükseltelim yani hemen. Teke tek daha bu çok güzel oluyor. Çalıların arkasına falan saklanıyoruz. Şurada ileride biri var. Ben şu an gözümü ona kestirdim abi. Ha, A F K. Çok güzel abi.
A F K öldürüyorum. Tamam, A F K öldürdüm. Evet. Bunun da canı çok fazla arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yedi bin sekiz yüz canı falan var. Çok güzel oluyor bunun da. Ee, üç kişi kaldık abi. Ötekisini bulabilirsem çok güzel olacak. üç kişi kaldık şu an, geziyoruz böyle ya. Bu ne ya? Abi ve abi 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 hayır hayır. Hayır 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 hayır, hesaplaşmada öldüm ya. Abi hesaplaşmada nasıl ölebilir bir insan ya? Çok güzel gelmiştik ama. Aa bakın bunun da görevleri varmış. Tamam, bununla da oynarsak görev kasabiliriz. Tamam abi, o moru bugün açacağız yani inşallah. Açacağız illa. E, yedi tane karakterim var arkadaşlar şu an. Ee, iyi bence yani. Şu yanda da var bak aynısı. Ama onun yedi bin iki yüz canı var. Ben direkt ona dallanacağım abi. Evet abi çok. Aa! Canıma bak, canıma bak, canıma bak, canıma bak. Abi kurtuldum abi. Ah, kaç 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 kaç. Abi. Abi canımı gördünüz değil mi? Ufacık canla kaçtım. Gel lan şimdi buraya. Kafanı delik. Ne oldu orada? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şuraya bir geçelim abi. Millet kendisini öldürsün. Ben azıcık kasayım böyle. Gel bakayım buraya. Bedava. Okey. Gelin abi. Yanıma gelen varsa gelsin, ölür yani. Yanıma geliyorsunuz çünkü. Arada sırada bunun canı azalıyor. Bilmiyorum neden öyle oluyor. Bak abi ortaya gidiyor bak bak abi. Ne yapıyorsunuz abi Allah aşkına ya. Oh çok güzel. Birinci olduk abi. En sonunda ya. Bunu da bekliyordum yani. Ben burada çünkü iki üç kere birinci oldum. Dediğim gibi fazla bilmiyorum oyunu. Bir iki kere yüklemiştim arkadaşlar ama onda da zaten adam dürüst oyun oynamadan silmiştim. Tamam diyelim. Ama arkadaşlar bunu seri haline getirmeyi düşünüyorum derken bir tane mor sandık geldi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve sandığı açıyorum abi. Hadi. Ee, herhalde olmadı. Oldu! Abi oldu abi! Oo! Ender çıkardık abi. Abi Ender çıkardık. Bir de bonus geldi. Abi çıkardık. Bir tane sandık açacak diyorduk. Abi benim şansım abi. Lan şu büyük sandıktan çıkardık. Abi. Bununla bir kere oynayacağım arkadaşlar. Hadi. Hadi abi çabuk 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 çabuk.
Nasıl bir şey abi, ona bakalım. Abi bu ne abi? Uçuyor lan bu. Abi bunu da, bu arada bunu da öldürmüş müyüz? Yok, bizi öldürmemişiz herhalde. Aa, gidiyor geri geliyor. Abi mantığı çok güzel yapmışlar. Bir dakika, ne oluyor? Mantığı anladım. Abi çok güzel, tamam. Tamam abi, tamam. Arkadaşlar Carly'yi çıkarttık. Bugünkü videomuzda da arkadaşlar bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, bay bay. Abi sekiz tane karakter oldu bak. Bay bay arkadaşlar.